E, hukuk sohbetlerinin altıncısında e, konuğum, e, kıymetli meslektaşım, e, Mersin Barosu'nun önceki başkanı, e, Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Adalet Komisyonu üyesi Av- Avukat Alpay Antmen. Sevgili Alpay, hoş geldin.
E, merhabalar, hoş bulduk değerli dostum, meslektaşım, sevgili Onur. İyi yayınlar diliyorum.
E, seni bu yoğun gündem içerisinde hukuk sohbetlerinin altıncısına konuk ediyoruz. Bizlere kıymetli zamanını ayırdın. Gündem çok yoğun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, Kom- Adalet Komisyonu'ndan geçen e, hepimizi, mesleğimizi, meslektaşlarımızı ve tüm toplumu ilgilendiren bir yasa değişikliği e, getirildi.
Evet. Evet.
Türkiye'de paralel barolar kurulmak isteniyor Sayın Milletvekilim, sevgili Alpay. Ne dersin?
Vallahi
Nasıl bir süreç yaşanıyor?
<clears throat> şimdi e, senin de birebir şahit olduğun gibi ve beraberdik iki bin on iki iki bin on üç sürecinde e, bu proje, çoklu baro projesi, paralel baro projesi bir FETÖ projesi olarak önce e, barolara dayatılmaya kalktı. iki bin on üç Adana mitingiyle başlayan e, süreçte protestolar, baroların ve Barolar Birliği'nin avukatlık kanunu tekrar e, yazılmasıyla ilgili çabaları ve e, yoğun mücadelelerden sonra FETÖ ilk kez Türkiye'de bir şeyde geri adım attı ve e, biz o zaman baroları FETÖ'nün elinden kurtardık. Ama iki bin yirmi yılına geldiğimizde e, aynı yola, aynı menzile hala birlikte yürüdüklerinden şüphe ettiğimiz bazı e, kişiler diyeyim, bu projeyi, FETÖ projesini, çoklu baro projesini dayatarak önümüze getirdiler ve e, şimdi dört gün, beş gün Adalet Komisyonu'nda çok büyük mücadele verdik. Bütün Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak e, günde on beş on altı saatten altmış beş yetmiş saat civarında toplam e, konuşmalar yapıldı. iki yüz otuz altı milletvekili söz aldı, konuştu. bin iki yüz elli sayfa tutanak tutuldu ve herkes aynı şeyi söyledi. Çoklu baro Türkiye'de sadece baroları bölmekle kalmayacak, hukuku katledecek, adaleti e, yok edecek ve bu Türkiye'nin bölünmesine kadar gidecek böyle bir proje, FETÖ projesi. Ama e, Nuh diyen, peygamber demeyen A K P şimdi de bu projeyi olduğu gibi virgülüne dokunmadan meclis gündemine getiriyor. Muhtemelen bugün e, başlayacak görüşmeler. Bugün olmazsa en kötü yarın e, bu görüşmeler başlar ve e, iki gün içinde, üç gün içinde, dört gün içinde yasalaşır. E, zaten e, Ankara Barosu'nda bazı meslektaşlarımız Böyle bir isim alamayacakları halde Ankara e, Hak ve Adalet Barosu diye patent başvurusu da yapmışlar. İmzalarının da ben hazır olduğunu zannediyorum. Ve şunu da söyleyeceğim, arka arkaya belki çok hızlı gidiyoruz ama avukatların vakti kıymetlidir. E, bu projeyi hazırlayanların ben kripto FETÖ'cü olduğunu ve bu sefer yine Sayın Cumhurbaşkanı'nı ve A K P'yi kandırmaya çalıştığını, kandırdığını düşünüyorum. Ama ben Adalet Komisyonu'nda konuşmalarımda da söyledim. Tutanağa da geçti, tarihe de e, derc ettik. Bundan sonra karşımıza çıkıp, çıkıp kandırıldım, kandırıldık, Allah bizi affetsin, halkım bizi affetsin diyemezler. Çünkü bu proje olacak bir proje değil. Bir şehirde bir vali var ise, bir devlette bir hükümet var ise, bir kamu kurumu var ise bir konuda barolarda kamu kurumudur ve bir tane olur. Bunu bölerseniz siz devleti bölmeye ilk adım atmış olursunuz. Ha bunun sonucu eyalet sistemidir. Bunun devamı çoklu hukuk sistemidir. Bunun devamı onuruyla bin yıldır bu e, ülkede birlikte yaşayan Anadolu halklarını ayrıştırma çabasıdır. Belki bunu bilmiyorlardı ama biz bunu defalarca Adalet Komisyonu'nda dile getirdik. Artık biliyorlar. Sonuçlarını da anlattık. Nereye varacağını da anlattık. Yani el insaf vel vicdan, artık ne diyeceğimizi şaşırdık. Bir de seksen baronun sekseni de siyasi görüşleri ne olursa olsun AK Parti'ye gönül vermiş baro başkanlarım var, ülkücü baro başkanlarım var, Cumhuriyetçi baro başkanlarım var, sosyalist baro başkanlarım var. Hepsi diyor ki çoklu baro Türkiye'de bölünmeye götürür, olmasın. seksende seksen hayır diyor. yüzde yüz baro başkanları, barolar hayır diyor. Israrla diretiyorlar sevgili Onur Tatar.
Ee, evet, e, Sayın Vekilim, e, Türkiye baroları seksen baro harekete geçtiler. Ülkemizin başkentine Ankara'ya geldiler. Eskişehir yolunda e, Ankara giriş kapısının önünde toplanmak istediler. Orada e, kendilerine e, açıkçası çok sert e, ve hak etmedikleri bir muamele yapıldı. Daha sonraki günlerde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin önüne geldiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisine alınmadılar.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri başta e, sen olmak üzere e, baro başkanlarımızın yanında bulundunuz.
Evet.
Baro başkanlarına görülen, e, reva görülen bu sert yaklaşımın sebebi ne?
Evet.
E, sadece bir yasa değişikliğini geçirmek mi? E, bu hepimizi rahatsız eden görüntülere sebebiyet verdi.
Şimdi sevgili Onur Tatar, e, Mayıs ayından itibaren barolarımız Ankara'da toplanmaya başladılar. Çoklu baroya karşıyız dediler ve önce elli üç baro bir bildiri yayınladı. Siz ne yapıyorsunuz? E, çoklu baro, nispi temsil, avukatlarla, barolarla bir avukatlık kanunu değişikliğine yapın. Kendi başınıza bir şey yapmayın dediler. Daha sonra Abi, Sayın Adalet Bakanı daha ortada bir tasarı yok, teklif yok, neyi tartışıyorsunuz dedi. Ve e, seksen baro, Barolar Birliği'nin başkanlar toplantısında bir araya geldi ve Barolar Birliği'nin de imzasını taşıyan seksen baronun altına imza attığı ortak bir bildiriyle dendi ki biz çoklu baroya karşıyız, diyalog sürecini açığız, diyaloğu açığız, bir hafta bekleyeceğiz. Bir hafta beklediler, hiçbir ses gelmedi. A K P'nin grup başkan vekilleri sağlı sollu çıktılar. Biz bu işi yaparız, biz bu işi ederiz, biz ne dersek o olur, kimseyi dinlemeyiz mantığıyla çoklu baro, çoklu baro, çoklu baro. Baro başkanları da Türkiye'de huzuru bozmamak için dediler ki arkadaş sembolik olarak biz Ankara'ya yürüyelim. Ankara'ya geldiğimiz zaman da Anıtkabir'e gidelim, bir e, orada e, nezaket ziyaretinde bulunalım, e, bir e, barışı bozmayacak şekilde eylem yapalım ya da e, kendimizi ifade edelim istediler. Ya adamlar kendi şehirlerinden iki üç gün içinde güle oynaya Ankara'nın kapısına kadar geldiler. Hiçbir şey yok. Ankara'da yüz metre, iki yüz metre yürüyecekler. Ankara Emniyeti yürüyemezsiniz dedi. Ankara Valiliği yürütmem dedi. Şimdi burada şöyle bir şey var. Hatırlarsın, sen de hatırlarsın. Bizi izleyenler de hatırlar. O on beş Temmuz'un öncesindeki o mağrur FETÖ polisleri, o astığım astık, kestiğim kendisi kestik, kendini bir adam zanneden, o iradelerini alçak ve hain FETÖ'ye, Fethullah Gülen denen sümüklüye bırakan o polisler on altı Temmuz sabahı avukatımı istiyorum diye ağlıya ağlıya avukat istediler. Av- avukat bir gün her, herkese lazım. Parantezi kapatıyorum. Saat onda pazartesi günü, geçen pazartesi günü Ankara'nın kapısında bekleyen yaklaşık altmış yetmiş baro başkanımız yüz metre yürüyecekti. Hayır dediler, çevrelerini bari-, bariyerlerle kapattılar. Bir, e, e, ikinci kanat olarak polisleri dizdiler. Üçüncü sıraya otobüsleri dizdiler ve oradaki hepimizin baro başkanı, oy vermiş olalım, vermemiş olalım, barolarımızı ve avukatları temsil eden hepsi mesleğine temayüz etmiş hukukçular önce güneşin altında, sonra yağmurun altında yirmi altı yirmi yedi saat enterne edildiler. Herkes bilir, bu hukuken hürriyeti tahdit suçudur. Burada suç oluşmuştur. Zaman aşımı süresi içinde bu suçun faillerinin mutlaka takip edilmesi gerekmektedir.
Evet.
Ben buradan Ankara'ya Cumhuriyet Başsavcılığı suç duyurusunda bulunuyorum. Varsa yüreğiniz bu işi kovuşturun. Varsa hukukçuluğunuz bu işin peşine düşün. Yoksa zaten zamanı gelince bunların hepsinin hukuken adil ve bağımsız yargının hesabı inşallah sorulacak. Ama şunu söylemek istiyorum.
Sevgili Alpay, e, toplum savunmasız mı bırakılmak isteniyor? Avukatına ulaşmasın mı isteniyor? Avukatlar arasında bu ikiliklerin yaratılmak istenmesinin nedeni, hedefi sence ne?
Şimdi bu proje FETÖ projesiydi. FETÖ önce yargıyı, yargının sayesinde Balyoz ve Ergenekon davalarıyla orduyu ele geçirdi ve darbeyi yaptı. Ama ele geçiremediği bir avukatlar vardı. Şimdi Türkiye'de zaten bu pandemiden önce iki bin yirmi yılında ekonomik kriz had safhadaydı. Yani artık A K P denizi tüketti. Yağmurlu günde insanlara verecek bir su kalmadı. Ee, ve bu anlamda ve bu anlamda e, ekonomik krizden sonra insanların sesleri çıkmaması anlamında e, bir e, daha çok totaliter rejime doğru gidiş vardı. Bunda da barolar e, muhalefeti örgütleyebilir veya hukuki anlamda ses çıkartabilir diye düşünüp Ankara Barosu'nun açıklamasını bahane ederek bir an önce e, bu saldırıya geçtiler. Tabii nihayetindeki amaç e, Ankara, İstanbul, İzmir'de barolar elde edip bu barolardan savunmayı bölüp savunmanın hukukun ses çıkartmasını engelleyip ve olursa, ki zannetmiyorum avukatlar e, akıllıdır, e, memur sen gibi işte on yıl boyunca on bin yirmi bin üyesi olup ondan sonra e, A K P'nin yürü ya sendikam, sarı sendikam deyip bir milyon üyeye ulaştığı gibi buradan e, avukatları kendi barolarına devşirip Türkiye'nin her yerine hakim olmaya çalışıyorlar. E, ve buradaki amaç yargı bana ait olsun, avukatlar bana ait olsun, savunma bana ait olsun, ülke bana ait olsun. Ben de rahatça çalayım, çırpayım, yiyeyim mantığı.
E, tarihsel süreçte avukatlara hiç kimse boyun eğdiremedi. E, avukatlar özgürlüklerini ve bağımsızlıklarını sonuna kadar korudular.
Evet.
Ha, halkın ve haklının yanında her zaman yer alacaklar. Hepimizin inancı bu. Bu süreçte hepimizi şaşırtan bir tutum sergileyen birisi var. E, ne kadar üzerinde durmak gerekir bilmiyorum ama en azından bununla ilgili bir kısa değerlendirme de senden almak istiyorum. Avukatların çatı örgütü Türkiye Barolar Birliği Birliği'nin başkanı e, Sayın Hocamız e, Avukat Metin Feyzioğlu e, şaşırtıcı bir tutum izliyor. E, bir yandan diyalog diyor, bir yandan baro başkanları Ankara'ya alınmıyor, Anıtkabir'e sokulmak istenmiyor, parlamentoya sokulmak istenmiyor. Türkiye Barolar Birliği Başkanı ise makamında görüşmeler yaptığını söylüyor, diyalog içerisinde olduğunu söylüyor. Ne dersin Sayın Feyzioğlu meslektaşlarımızın yanında e, sanırım değil ve olmayacak gibi gözüküyor. E, bununla ilgili değerlendirmeni merak ediyorum sevgili Alpay.
Şimdi e, iki bin on üç yılında Sayın Metin Feyzioğlu ilk kez Barolar Birliği'ne aday olduğunda biz, ben baro başkanıydım.
Evet.
E, sen Ankara Barosu delegesiydin. O günlerde bunu konuşuyorduk. Bir önceki e, Barolar Birliği Başkanımızı Pasiflikle suçluyorduk. Hak, hukuk, adalet kavramları karşısında açık ve net söylemek lazım. Herkesin yaptığı iyiliği veya kötülüğünü anlatmak lazım. Ve biz e, Metin Feyzioğlu'nu hukuka, avukatlık mesleğine karşı çıkacak ve baroların muhalif dik duruşunu sergileyecek anlamında seçtik, seçtirdik. E, zaman içinde Türkiye Barolar Birliği gerçekten Metin Feyzioğlu başkanlığında hukuki anlamda o e, muhalif dik duruşunda sergiledi. Özellikle iki bin on yedi yılında bunları anlatıyorum ki eleştirdiğimiz e, kişinin iyi yönlerini de söyleyelim ve bir de tarihsel süreci de görelim.
Lütfen. Lütfen.
iki bin on yedi yılında Barolar Birliği ve Barolar Birliği'nin Başkanı Metin Feyzioğlu bizi Türkiye'de tek adam rejimine getiren o evet hayır anayasa değişikliğinde Türkiye'yi karış karış gezerek bunun, bu anayasa değişikliğinin, bu Cumhurbaşkanlığı denen sistemin nasıl bir garabet olduğunu anlattı. Türk hukukuna en azından tarihi bir not düşerek e, ciddi bir emek sarf etti. Fakat çoklu baro sistemine geldiğimizde Sayın Metin Feyzioğlu'nun da e, çoklu baroyla ilgili olarak bunun olmaması gerektiğine dair imzası var. seksen baro başkanı birlikte. E, bir şekilde e, diyalog süreciyle çözüm e, olacağını düşünmesi nedeniyle bana göre pasif kaldı. Eylemsellik sürecinde baroları e, yalnız bıraktı. Tabii ki eğer bu iş diyalogla çözülecekse yaptıklarının altını imzamızı atarız. Ama maalesef e, A K P iktidarı artık iyice ben yaptım olduğuyla devam ediyor. Şu an e, A K P'nin yaptığı, ben e, gitmek istemiyorum, beni koltuğumdan kimse e, etmesin diye elinden geleni ardına koymayacak fütursuzluk hareket etmesi. Bugüne kadar AK Parti iktidarlarını iyi şeyler de yapmıştır. Bu halk için kimle iyi şey yaparsa Allah razı olsun, eline sağlık. Ama her şeyi de kendine göre ayarlayıp, her şeyi kendine göre dizayn edip, beş tane büyük şirketi kendi yandaşını zengin edip bugüne kadar geldiği noktada hangi eleştirdiğimiz işler varsa, yapmaması gereken işler varsa bu iş farklı.
Evet.
Hukukla kimse oynamamalı. Kim hukuka, hukukla oynarsa, hukuku baltalamaya çalışırsa, hukuka bunları yaparsa bir gün hukuka muhtaç olur. Biz bunu istemiyoruz. Demin lafım içinde söyledim. O on beş Temmuz'un anlı şanlı darbecileri, alçak, hain e, teröristleri on altı Temmuz'da avukat avukat diye yalvardılar.
Evet.
Yalvardılar. Kaç avukatın e, bürosuna girip e, savunmalarının alınması için avukat aradılar. Ha, tabii ki biz e, savunma hakkına inanıyoruz. O alçakların bile savunma hakkı olduğunu kabul ediyoruz. Çünkü ceza hukukunun temeli herkes suç ispatlanana kadar masumdur. Biz demokrat, aydın, ilerici, cumhuriyetçi avukatlar bunu düşünüyoruz ve uyguladık. Ama siz bunu ortadan kaldırırsanız, yani adaleti bölerseniz, savunmayı bölerseniz bu artık Türkiye'de yargının üç ayağından biri yok olmuş olacak. Ha bunun yansımaları ne?
Hepimiz biliyoruz. Hiç eğip bükmeye gerek yok. Yargıda on beş Temmuz hain ve alçak darbe girişiminden sonra dört bin beş yüz civarında hakim ve savcı terörist temizlendi. Yerine bugüne kadar en az on bin tane yeni hakim ve savcı alındı. Bunların pek çoğu ya AK Parti il ve ilçe teşkilatlarında, gençlik kollarında çalışan AK Partililer ya da onlar AK Parti'nin referansıyla giren kişilerdir. on bin kişinin özgeçmişlere bakalım. dokuz bin dokuz yüzünün AK Parti ile direkt organik e, yatay, dikey ilişkisi yoksa ben bu işi bilmiyorum. Hadi bundan da vazgeçtim. Yargıyı ele geçirdik diyorlar. Hakimler bizden talimat alır diyorlar. Zaten talimat vermeye gerek yok. E, karar verirken pek çok hakim bir, bir gözünü bir kaşını kaldırıp acaba nasıl karar veririm, yukarıdakiler nasıl düşünür diye düşünmeden karar vermiyor. Ondan da vazgeçtim. Şimdi AK Parti yandaşı, yandaş Akbarolar kurulacak. İnsan, e, avukatlar diyecek ki bizim işte şu e, kolaylıklarımız var. Stajı bizde yap, seni yurt dışına göndereceğiz. Bilgisayarın bizden, telefonun bizden, büron bizden, e, kredi bizden, örtülü ödenekten bile belki e, olanaklar yağdıracaklar. Sonra AK Parti'nin yandaş barolarına avukatlar üye olunca barolar, e, vekaletnamelerde baronun ismi yazar. Bir numaralı baro ya da iki numaralı baro, yanında parantez içinde A. AK Partili hakim bakacak. Vay bu bizden. E, ortadaki davalarda nasıl karar vereceğini ben kamuoyu takdirine bırakıyorum. Vatandaş da bakacak. Ya arkadaş ben davamda haksızım ama bu işi kim halleder? Ak baronun ak avukatı, ak hakim halleder. Bakın bir hukukçu olarak şunu söylüyorum. Yüzde yüz bir davada haklı olan adam karşı taraf yüzünden, yani bir torpil, bir iltimas, bir kayırma yüzünden davasını kaybederse adalete olan inancı yiter, yitir.
Evet.
Adalet idesi zarar görür. Türkiye'de adalet duygusunu kaybederseniz burada mafyayı hortlatırsınız. Bizzat İ K K'nın hakkın, bizzat İ K K hak almanın yolunu açarsınız, önünü açarsınız. Bunu istemediğiniz ama bir hukukçu olarak ben bunları söyleyip tarihe not düşürmem gerekiyor. Yapmamaları gerekiyor. E, bugün getirirlerse ya da yarın getirirlerse biz bunu yine anlatacağız mecliste. Ha bildiklerini yapacaklar.
Karşısında duracağız.
Şöyle diyeyim. Hatırlarsınız Türkiye'de FETÖ'cü hukuk dernekleri vardı. Bu hukuk derneklerinin başkanları, üyeleri nerede?
Evet. Hı hı.
Afrik, ben birini biliyorum Afrika'da. Kaçak yaşıyor.
Evet.
Herkes birilerini biliyor. Avrupa'da, Pensilvanya'da kaçak göçek yaşıyorlar. Burada olanlar da cezaevinde. Neden?
Evet. Evet.
İşte Türkiye'nin geleceği nokta olacak.
Tarihten ders alınmalı, yaşananlardan ders alınmalı diyorsun. Bir milletvekili olarak ikaz görevini e, yerine getiriyorsun.
Evet.
Onun ötesinde parlamentoda e, yapmış olduğun görev çerçevesi içerisinde biz meslektaşlarının sesi oluyorsun. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık sevgili Alpay. E, programımıza e, son vermeden e, son dileklerini e, ve bu süreçle ilgili son değerlendirmelerini almak isterim.
Çok teşekkür ederim. Şimdi e, değerli Onur Tatar, biz hukukçuyuz. Biz çağlar boyu efendilerimiz olmadı ama köle de kullanmadık. Kimseye de biat etmedik. Cübbelerimizin üstünde düğme yok. Kimsenin önünde eğilmeyiz. Dünyanın en ünlü hukukçusu Molière, Fransa'da en sonunda açlık ve sefalet içinde hayatını son nefis, nefeslerini verirken hayatının son anlarında öğrencileri ona sorar. Üstadım, ayaklarınıza altınlar atıldı, kese kese altınlar e, bırakıldı. Ama şimdi şu halinize bakın, değer miydi? Demiş. Molière de ama onları almak için eğilmem gerekiyordu diye cevap vermiş. A K P şunu bilmiyor. İstanbul'da bir tane baro açacak. Akbaro. Karşısına karşıt bir baro daha gelecek. İstanbul'da iki baro değil, üç baro olacak. İzmir'de Akbaro açamayacaklar. İzmir'de ikinci bir baro olacak. Tam istemedikleri, arzu ettiklerinin tam tersi. Mevcudun daha ilerisi.
Evet.
Daha devrimci, daha inançlı, daha çalışkan. Ankara'da ikiyi açarlarsa üç gelecek. Bu çocuk oyuncağı değil.
Evet.
Ve son sözüm, Ankara, İstanbul, İzmir barosunu susturayım derken yüz otuz bin avukat var şu an. Karşısında yüz yirmi bin tane baro bulacak A K P.
Evet.
Bundan sonra insanın ekmeğine, aşına, işine, onuruna, çünkü avukatlık mesleği onur mesleğidir. Göz dikersen herkes ona göre demokratik yöntemlerle, hukuk devleti sınırları içinde A K P kanunları değil, evrensel hukuk normlarının kendine verdiği yetki ve görev ile tarihe karşı sorumluluğunu bu avukatlar yerine getirecektir.
Evet. Evet. Ee, hem Mersin Barosu Başkanı iken hem e, benim de mensup olmaktan onur duyduğum Cumhuriyet Halk Partisi'ni temsilen Mersin Milletvekili iken e, mesleğimize ilişkin çok önemli katkılar koydun. Sana bir kez daha e, şükranlarımızı ve sevgilerimizi sunuyoruz.
Estağfurullah.
Ağzına yüreğine sağlık. E, bugün bu yoğun gündem içerisinde benim konuğum oldun hukuk e, sohbetlerinde. Çok teşekkür ediyorum. Yolun açık olsun.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyorum. Her zaman el ele, gönül gönüleyiz. Bu mücadele hiçbir zaman e, bitmeyecek. E,
Mücadelemiz kendimiz için değil, halkımız için, hukuk için.
evet. Sevgili